Selam.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim Fatoş'cum, sen?
İyiyim ben de. Teşekkürler canım, işte karantina günleri evde vakit geçiriyoruz.
Evet, biz de öyle. yirmi sekiz gün oldu. <laughs>
Evet, herhalde aşağı yukarı benim de öyle bir şey on altı Mart'tan beri.
Aynen, evdeyiz. Nasıl geçiyor?
Ee, vallahi canım evde de yoğun geçiyor benim doğrusunu istersen. Çünkü üniversitedeki dersler devam ediyor. Ee, online eğitime geçtik. Ee, bir de çocukların da online eğitimleri e, devam ediyor. Hızlı bir şekilde başlamıştı. Ee, onların da dersleriyle ilgilenmek gerekiyor. Gerçekten anneler e, çok daha fazla e, yoğun bir tempo içinde buldular kendilerini bu süreçte. Hatta herkes e, komik videolar paylaşıyor bu konuyla ilgili ki hani artık hem anne hem öğretmen hem e, evde ev işlerini yapan kişi hem bir yandan dışarıda işlerini sürdürmeye çalışıyor kadınlar. Hani kadınların gerçekten yükümlülükleri çok arttı bu süreçte.
Evet.
Hı hı.
Ee, sizin online eğitimler oturdu mu? Ee, siz daha önceden başlamış mıydınız?
Ee, Bizim Altınbaş Üniversitesi olarak zaten uzaktan eğitim sistemimiz vardı. Özellikle yüksek lisans ve doktora derslerimiz vardı uzaktan eğitimde. Ee, Dolayısıyla hızlıca geçiş yapabildik doğrusunu istersen. Biraz onun e, kapasitesini arttırmak gerekti. E, sağlıklı bir şekilde şimdilik e, online eğitimlerimizi sürdürebiliyoruz ama e, tabii internet altyapısı ile ilgili bazı e, soru işaretleri var herkesin kafasında. Tüm üniversiteler de başladığında internet kaldırabilecek mi? Yani bunun sürdürülebilirliği konusunda bir soru işareti var ama şu anda yapacak başka bir şey yok.
Zaten gelecekle ilgili hani bir sürü belirsizlik, soru işaretleri var. Ee, senin biraz hani bu sosyolog yönünle onlardan bahsedebilir miyiz? Bu süreç e, elbet bir gün bitecek inşallah.
<laughs>
E, o zaman ne olacağız? En büyük soru işareti.
Şimdi en <laughs> en çok merak edilen soru.
Toplum ne olacak?
Aynen. Ee, korona öncesi, korona sonrası şeklinde bölünecek mi acaba e, toplumun e, durumu diye. E, gerçekten tüm sosyologlar, düşünürler, felsef, felsefeciler bunlar, o, herkes bunu tartışıyor. Biz de bunu konuşuyoruz. Ben de takip ediyorum yurt dışında da. Yani tabii evet bir toplumsal e, dönüşüm yaşanacağı bir e, gerçek. Bundan kaçış yok. Özellikle teknoloji bir anda hayatımıza hiç olmadığı kadar çok girdi. Her ne kadar bu bu teknolojik e, etkinin farkında olsak da bir anda böyle e, bayağı bir e, yükseldi teknolojinin hayatımızdaki yeri. E, korona belli ki şu anda e, salgın olması ve çok e, hızlı yayılması sebebiyle daha önümüzdeki bir e, iki yıl hayatımızı hiçbir zaman ondan önceki dönemdeki kadar özgür yaşayamayacağız. En azından seyahatler, e, dünya küreselleşmişti. İstediğimiz zaman istediğimiz yere, istediğimiz saatte gitme özgürlüğüne sahiptik. E, transportation, bu ulaşım teknolojileri çok artmıştı, fiyatlar düşmüştü, herkes seyahat edebiliyordu, dünya e, işte bu düz dünya dediğimiz teori e, gerçekleşmeye başlamıştı. E, belli ki bunlardan, bunların hepsinden biraz geri gideceğiz. E, fakat teknolojiyi normal gündelik hayatımızda kullanma konusunda da ileri gittik. E, dolayısıyla tüm gelişmiş ülkelerin öngörüsü aslında iki bin yirmi birden önce tam olarak bizim tabirimizde normal dediğimiz, yani korona öncesi hayatımıza geçiş yap- yapamayacağımız yönünde. Ama bunun tabii bir de ekonomik boyutu var ki e, en az koronavirüsü kadar tehlikeli bu ekonomik boyut. Pek çok insan işini kaybetme tehlikesiyle e, karşı karşıya kaldı. İşsizlik oranları bir anda inanılmaz sıçradı. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın genelinde de bu böyle. E, ve insanlar e, açlık tehlikesiyle ve sosyal haklardan faydalanamama gibi tehlikelerle karşılaştılar. Tedarik zincirleri çok etkilendi. Ciddi bir tüketici kitle e, pazardan çekildi gibi oldu bir anda. Ya bunların çok ciddi ekonomik boyutları e, ve toplumsal yansımaları olacak. E, dolayısıyla da herkes var gücüyle bir an önce toplumu nasıl dönüştürebilir? E, bu sürü bağışıklığı sistemi çok tartışılıyor. Sen de duymuşsundur işte, hatta Boris Johnson'ın İngiltere'de yapmaya çalıştığı ve hatta şu anda İsveç'te, Brezilya'da, Türkmenistan'da, Kazakistan'da da bu sürü bağışıklığı e, nasıl etkin olur diye e, deniyorlar. Tabii çok büyük riskleri var, sağlık sisteminin çökmesi ve daha çok insanın ölmesi gibi. Ama benim şahsi fikrim, yani e, günün sonunda sürü bağışıklığı e, yoluna dönmek zorundayız. Çünkü e, kaç ay insanları evlerine kapatabilirsiniz ve hangi devletin gücü buna yetebilir? Kaldı ki e, Avrupa ülkeleri ve Amerika gibi zengin devletler e, elle, yani bir, bir G yedi dediğimiz bir sistem var. yedi sekizi geçmiyor. Öteki ülkelerin hepsi ekonomik sıkıntılarla boğuşur vaziyette. E, dolayısıyla yani e, milyonlarca insan aç kalma tehlikesiyle yüz yüzeyken ve iş yapamıyorken e, sırf virüsten dolayı eve kapanın ve kendinizi koruyun e, çok sürdürülebilir bir e, yol değil. Ben öyle görüyorum.
Evet, maalesef. Peki bu sence normal günlere göre dönersek, ki bu normal günler de tartışılır, o da bir soru işareti. Hani nasıl şeyler bekliyor sence bizi? Ne olacak yani? Hep bu ne olacak sorusu.
Evet. Ya e, normalimiz de zaten biraz artık anormal bir hale gelmişti. Bizim yani özellikle de bizim jenerasyonu şu anda e, otuz elli yaş arası kuşak.
E, çok e, değiş, ciddi bir değişimi aslında biz e, tanık olduk. doksanlı yıllara geri dönersek ilk gençliğimiz zamanları nasıl bir teknolojiyle e, yüz yüzeydik? Şimdi nasıl bir teknolojiyle yüz yüzeyiz? Yani bu çok hızlı da bir değişimin içinde kalmıştık ve tüketim toplumu e, ve vahşi kapitalizm bizi çok e, etrafımızı sarmalayarak aslında ele geçirmişti tüm toplumları. Ya bunun biraz değişmesi, biraz durması gerekiyor ve aslında bu ben böyle birazcık hani spiritüel yaklaşmak istemiyorum ve o teorilere de çok inanmıyorum. <laughs> Daha bilime yakın bir düşünce yapım var. Şöyle ki hani dünyaya bir virüs gönderildi. Bu virüs işte bizim insanlığa olan sevgimizi anlamamız için gönderildi. İşte virüsten sonra her şey çok daha güzel olacak. İnsanlar birbirine dayanışma ve sevgi içinde sarılacaklar falan. Yani bunlar bana göre safsata. Yani böyle şeylerin gerçekleşmesi mümkün değil ve insan doğasına aykırı. Yani bugün yaşanan olaylara baktığınızda Trump Çin'e ben sana iki katı para vereyim, Fransa'nın, İtalya'nın maskelerini bana sat diyor. Veyahut da bilim laboratuvarlarına ben sana beş katı para vereyim, bulduğun aşıyı sadece Amerika'ya gönder diyor. Yani böyle liderler tarafından yönetildiği sürece büyük güçler, dünyanın öyle bir hümanist bakış açısıyla veya spiritüel bakış açısıyla değişip dönüşmesine e, imkan yok. Ama tabii ki ben e, kendim de hani meditasyonda yapıyorum, yogada yapıyorum ve pozitif düşünce gücüne çok inanıyorum ve ne kadar çok insan e, bu tarz e, pozitif düşünce veyahut da din, e, İslamiyet de çok e, hümanist bir din aslında tamamen uygulansa e, insanlar daha sevgi dolu olabilirdi. Yani yine Hristiyanlık da aynı şekilde dinlerin de kökeninde kesinlikle birbirimize karşı hoşgörü, yardımlaşma, iyiliksever olma gibi şeyler yatıyor. E, dolayısıyla bu inançların sağlamlaşması, e, yobazlık seviyesine varmadığı sürece veyahut da işte her şeyden vazgeçip tamamen o spiritüel balonun içinde kaybolunmadığı sürece e, aslında e, çok iyi bir gelişme. Yani ne kadar çok insan pozitif düşünürse o kadar iyi olur ama öyle ani bir e, değişimle bütün toplumlar birbirini kucaklamayacak. Yani farklı bir e, ayrışmanın içine gidiyoruz şu anda. Avrupa Birliği daya, şey dağılmayla yüz yüze kaldı. E, zaten ondan önce İngiltere oradan ayrılmıştı. Amerika sınırlarını zaten kapat, kapatıyordu. Şimdi bu iyice bir bahanesi oldu. Yani ulus devlet yapısı ve totaliter rejimlerin tekrar hakim olacağını e, düşünüyorum e, toplumda. E, ve bu totaliter rejimlere de uyum sağlamak öyle bir korku saldılar ki toplumlara. Hani yeter ki güvende olalım ve sağlıklı olalım. Her türlü e, otoriter rejim bireylerin üstünde kontrol kurabilir gibi bir algıya, hani denize düşen yılana sarılır gibi liberal düşünceden, özgür düşünceden vazgeçme duygusuna doğru da gittikçe itiliyoruz.
Peki sence ilişkilerimiz nasıl etkilenecek bu sürecin sonunda?
Bu da <laughs> bu da hepimizin konuştuğu bir şey değil mi arkadaşlarıyla? Özellikle e, şimdi eşler bir arada kalmaya başladı evli olanlar için. E, çok fazla benim de arkadaşlarımla paylaşımım oluyor. E, bir anda hepimiz deli gibi koştururken e, eve tıkıldık ve aslında herkes birbirini yeniden <laughs> tanımaya başladı gibi bir durum oldu. E, ilişkiler tabii ki e, bence e, şu anda negatif etkileniyor ama uzun vadede aslında bu bir fırsata çevrilmeli. Çünkü insanlar birbirlerine olan sevgilerini, aşklarını ve duygularını paylaşmak için zaman bulamadıkları bir koşuşturmacanın içindeydiler. Özellikle şehir hayatında. E, ya zor olsa da ve e, şu anda içinde bulunduğumuz korku, kaygı atmosferi buna aslında iyi gelmese de yine de bence yapılması gereken şey e, sevgiye yönelmek ve birbirimize karşı hoşgörülü olmaya çalışmak, okumak, anlamak, içinde yaşadığımız e, bu aşırı e, duyguların negatife doğru dönük pek çok insanda normal olduğunu kavramak, e, ön sezilerimize güvenmek ve sabırlı bir şekilde aslında kendi ruhumuzu da eğitmemiz gerekiyor. E, ilişkiler tabii yalnızlaştık, kendimizi izole hissediyoruz. E, ben de e, kızlarımla birlikte yaşıyorum ve e, onlarla geçiriyorum zamanımı. E, bu yalnızlık duygusu aslında beni de sarıyor. İşte yine orada da teknolojiye sarılıyoruz. Telefonlarla, bilgisayarlarla. Kendimizi izole hissediyoruz. Çok sosyal bir hayat yaşıyorduk. Yani durup düşünmeye vaktimizin olmadığı. Şimdi böyle her şeyi düşünür tartar olduk. E, yani uzun vadede e, herkes de bir yandan işine konsantre olmaya çalışıyor. İlişkileri de olumlu etkilemesini umuyorum bu durumun. Yani umarım ki ilişkiler, insanlar birbirlerine olan sevgilerini ve e, minnettarlıklarını paylaşma fırsatına çevirirler e, bu durumu diyorum.
Yani birbirimizi daha iyi anlayıp bazı arkadaşlarımızın gerçekten dost olup hayatlarımızı dönüştürdüğünü fark edebiliriz. Bazılarıyla çok yüzeysel kakara kikiri, çok belli bir düzeyde arkadaşlığımızın olduğunu görüp artık vaktimizi bundan sonrası için belki daha değerli kullanırız. Peki senin bu Altınbaş Üniversitesi'nde öğretim görevlisisin, sosyologsun, doktorsun şu anda. Doçentlikte beklediğini biliyorum ben.
Evet, inşallah her şey, bütün süreçler çok yavaşladı. Biz de yavaşladık. Bakalım inşallah e, bu yıl içerisinde benim de hedeflerimden biri ama yani bu virüs bizi öyle bir hale getirdi ki neyin önemli, neyin önemsiz olduğunu da sorguluyoruz aslında. Bu tarz e, yani başlıklar, statüler, sınıflandırmalar bizim yani kendi içimizde yaşadığımız ne kadar değerliymiş, ne önemi kaldı değil mi? Bugün yani evlerimizde e, çalışıyoruz, çabalıyoruz, vakit harcıyoruz. Belki çocuklarımızdan zaman çalıyoruz bunu e, başarabilmek için. Ve bunlar aslında ne kadar dünyevi kaldı şu anda bir anda böyle bir şeyle yüzleşince.
E, ama sen çok yönlüsün. Bu e, sosyolog, öğretim görevlisi yanı sıra e, çok da güzel bir mücevher markası e, yakın zamanda, gerçi bayağı da oldu, yakın zaman dediğim zaman çabuk geçiyor.
Bir sene oldu aslında.
Ondan biraz, evet,
Bir seneyi tamamlıyoruz şu an bu ay. <laughs>
biraz da ondan bahseder misin?
Ee, tabii e, ben zaten e, mücevherci bir aileden geliyorum. Yani e, üçüncü kuşak e, mücevher işiyle uğraşıyoruz. E, ve içinde de piştim, e, değerli taş eğitimi de aldım. E, fakat daha sonra e, çocukların doğumuyla birlikte e, ticaret hayatı zor olduğu için biraz daha evden çalışabileceğim işlere vakit ayırmıştım. E, her zaman söylerim, e, hayatta eğer çocuğu varsa bir kişinin en büyük yatırımı o. En değerli hazinesi ve en çok üzerinde e, çalışması gereken proje e, çocuklar bence. E, yeni nesiller, gelecek kuşakları e, kaliteli ve entelektüel yetiştirmek adına. Dolayısıyla o dönemi biraz evde geçirdikten sonra e, iş hayatına yazdığım kitapla döndüm aslında. Ben yine doktora tezimdi, Kapalı Çarşı'nın Taşları diye. E, Kapalı Çarşı çok değerli ve özel bir bölge. Sen de bilirsin Beril, muhakkak gezmişsindir. E, yani tarihi dokusuyla e, beş yüz elli yıllık bir geçmişe sahip ve aslında e, Osmanlı İmparatorluğu'nun Türk, yani e, Türkiye demeyelim tabii ki, İstanbul'u fethetmesiyle birlikte ve burayı kurmasıyla birlikte o tarihçeyle de paralel giden bir e, özdeşleşmiş bir e, algısı var.
Yani hatta ticaret deyince ilk aklımıza gelen şey kapalı çarşı oluyor bile diyebiliriz yani.
Evet. Evet. Tabii Kapalı Çarşı zamanla birazcık e, bu e, dokusunu e, kaybetmiş maalesef ki e, baktığımızda on altıncı on yedinci yüzyılda aslında tüm Avrupa varlıklı ailelerin mücevherlerini, ipeklerini, e, değerli porselenlerini Kapalı Çarşı'daki pazarlardan aldığını görüyoruz. Fakat e, sonrasında Osmanlı Devleti'nin de çöküş, çöküşüyle birlikte e, ve savaşlarla birlikte biraz bunu kaybetmiş. Burada çok e, birikmiş bir enerji var Kapalı Çarşı'da ve çok değerli mücevher ustaları var. Benim kitabım onların üzerineydi. Ve bu mücevher ustaları ben e, çalıştığım süreçte onlarla çok sık beraber olurdum ve hep böyle bir yakınma halinde, hani bizim meslek artık bitti, çırak yetişmiyor, bizim evlatlarımızda olmuyor.
E, gidip başka meslek sahibi oluyorlar. İşte biz o yüzden bu mesleği kime devredeceğiz bilmiyoruz gibi. Dolayısıyla bu mesleğin dönüşümü benim çok ilgimi çekti aslında teknolojiyle birlikte. Ben ilk önce mesleğin yok olması hipoteziyle tezi yazmaya başlamıştım. Fakat sonra bu yok olması değil, dönüştüğü yönünde bir e, teori haline geldi. Meslek dönüşüyor çünkü devam edenler var ve özellikle hatta uluslararası çapta e, kendini kanıtlamış markalarımız da e, tek tük olsa da var kapalı çarşıdan çıkan. Dolayısıyla da kitabı öyle tamamladıktan sonra bana herkes dedi ki sen niye bir marka yaratmıyorsun? Hani bu, bu kültür mirasını aslında bizim e, yurt dışında da yaşatmaya ihtiyacımız var. Birlikte iş yaptığım ve ustalar e, onlar için de bir platform olacağını bunun söylediler. Çünkü orada içine kapanık da bir yapı var aslında. Yani e, dışla ticaret yapamamak, çünkü işte bazen yabancı dil yetersizliği, bazen bilememek, tanışamamak, hani böyle de bir platform da oluşturmak istedik biz. Dolayısıyla Mevaris markası, ki Mevaris e, eski Osmanlıca miras demek. E, böylece doğmuş oldu. E, sonraki koleksiyonlarımızda da hep İstanbul'dan ilham aldık. İlk koleksiyonumuz zaten Heritage, e, tamamen ustaların elinden el işçiliğiyle çıkan ve elmas taşlarla bezeli e, yüzükler ve kolyelerden ve küpelerden oluşuyordu. Sonrasında e, kendimize İstanbul'un sembolü olan hilal e, motifini e, ilham aldık ve aynı zamanda hilal e, yeni başlangıçlar demek astrolojik olarak e, ve o da e, çok hoşumuza gitti. Çünkü Mevaris'i yeni bir platform olarak gördük. Kapalı Çarşı'nın belki yurt dışına yansıyan aynası olarak gördük. Hilal motifine e, yaptığımız koleksiyona da Moonlight koleksiyonu ismini verdik ve çok güzel e, parçalar ortaya çıktı. Tabii şimdi şunu söylemek lazım. Ben tasarımcı değilim. Hiçbir zaman tasarımcı olduğumu iddia etmedim ve kreatif direktörüyüm markanın. Bizim çok yetenekli bir tasarım ekibimiz var. E, Altınbaş Üniversitesi'nin takı tasarım bölümü var. Bildiğiniz dört senelik üniversite şeklinde. Ve e, oradan e, sadece Türkiye'de Altınbaş Üniversitesi'nde var bu bölüm. Ve oradan çıkan çok yetenekli takı tasarım e, takı tasarımcısı öğrenciler var. Yani öğrenci sonrasında, sonrasında da meslek hayatına takı tasarımcısı olarak devam ediyor. Dört öğrenciden kurduğumuz ekiple ve de Kapalı Çarşı'daki ustaların tabii yönlendirmesi, ilhamı anlatması ile e, sonraki koleksiyonlarda teknolojiyi de biz işin içine dahil ettik. Çünkü hani artık bu kaçınılmaz. E, çok güzel parçalar çıktı. Çok güzel e, Boğaz'daki martılardan ilham aldık. E, sanatçılarla görüşmeler yaptık. Devrim Erbil gibi e, modern sanatın e, duayenleriyle onların düşüncelerinden ilham aldık. E, çok güzel, çok özel parçalar çıktı ortaya. E, Tasarım ekibiyle çalışmalarımızdan. İşte böyle biz tam gaz devam ediyorken <laughs> ve e, Londra'da e, bir e, butik mağaza açmak üzere e, çalışırken e, bu korona krizine yakalandık diyeyim. Her şeyimiz de hazır. Çünkü benim nihai hedefim aslında e, dediğim gibi e, Kapalı Çarşı'yı yurt dışı pazarında tanıtmak, e, tekrar onurlandırmak, yaşatmak, o kültürü tekrar insanlara e, hatırlatmak yaptığımız işle birlikte. Tamamen e, yerel gitmek, tasarım ekibiyle, ustalarla, üretimle, e, yani Türkiye'den, İstanbul'dan çıkan bir marka olarak oralarda bir yer, yer edinmek aslında benim e, amacım.
Harika. Yani yabancıların da en çok istediği şey bu oluyor.
E,
Yani e, sizin kendi kültürünüze ait parçalardan almak istiyoruz, bulundurmak istiyoruz. Hani zaten bizim batıda her şeyimiz var. Yıllardır da en güzelini yapıyoruz. Sizin kendi kültürünüzden e, şeyleri görmek istiyoruz. Ya yabancıların en çok istediği de bu oluyor. Harikasınız. Hem ustaları, hem gençleri hem teknolojiyi birleştirmek zaten sizin de altın başında altında tecrübesiyle harika bence. Tebrik ederiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tabii bunların yanı sıra senin bir de bir sürü sosyal sorumluluk projelerinde öncülüğün oluyor. Onlardan da bahsedelim mi?
<laughs>
Maşallah çok yönlü olduğun için.
Ya bahsedelim, ben çok e, gerçekten e, hiç durmayan e, bir insanım yani. Enerjim yüksek e, ve e, bunu faydalı kullanmak istiyorum. E, zaman içinde de kendimi eğiterek, geliştirerek ne kadar fayda sağlayabilirim içinde bulunduğum topluma, ülkeme, çocuklarıma, aileme başta diye e, sürekli bir şeyler ve önüme de gelince e, Hayat Paylaşım ve Dayanışma Derneği bizim e, ekiple birlikte e, kurduğum e, yönetim kurulu ekibim, e, başta başkanımız Revna Demirören, şimdi başkanlığı bana devretti. Ayşegül Toplusoy, e, Sitare Kalyoncuoğlu, Özle Özer. E, biz hep beraber e, güçlerimizi birleştirip ve tabii Monik İpekel aslında her şeyin kurucusu. E, bir e, engelliler için bir okul yapmak e, projesiyle yola çıktık. Nasıl yola çıktık? Aslında biz kendiliğimizden tabii bunu yapalım demedik. O zaman böyle bir ihtiyaç var dediler. Hani siz aracılık eder misiniz? Bağcılar bölgesinde çok fazla engelli çocuklar var ve aileler bu engelli çocukları e, nerede istihdam edeceklerini bilemiyorlar. Aslında pek çoğu doğru eğitimleri alsa topluma kazandırılabilir. Fakat e, engellilerle ilgili maalesef Toplumumuz çok önyargılı. Ee, özellikle zihinsel engelli gençler sokağa çıkamıyor. Onları sokağa çıkaran anneler e, otobüste, toplu taşıma araçlarında, sokakta e, yargılayan gözlere e, maruz kalıyor. Çok psikolojik problemler de yaşıyorlar. E, biz de böyle bir okul e, yapmak üzere yola çıktık e, ve e, işte ülkemizin içinden geçtiği değişimleri, dönüşümleri de zaman zaman ara vermek zorunda kalsak da tamamladık ve geçen sene okulumuzu açtık. beş bin metrekare, iki yüz elli engelli çocuğa eğitim veriyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na devrettik. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından işletiliyor. Bağcılar Belediyesi de sağ olsun korumasını ve dış çevre temizliği gibi konuları sağlıyor. Benim hayatımda gerçekten hani gurur duyduğum, kendim için değil, toplum için yaptığım çok önemli projelerden bir tanesi. Şu anda da derneğimiz ihtiyaç sahibi, on zaman zaman on iki ihtiyaca göre değişiyor. Çünkü insanlar çok duyarlı, biliyor musun Beril? Yani arayıp da ben bu ay ihtiyacım yok benim, göndermeyin diyor insanlar mesela bizden yardım alan. Hani benim bu ay şöyle bir gelirim oldu, başka ihtiyacı olan birine gönderin diyorlar. Çok hani bu duyarlılık benim gerçekten çok kalbime dokunuyor. Dolayısıyla böyle ihtiyaçlı ailelere ve o okulun ihtiyaçlarına yardım sağlayarak e, devam ediyoruz. Şimdi önümüzdeki hafta da e, üzerinde çalışıyoruz. E, Burada ihtiyaç sahibi ailelere, e, pardon ihtiyaç sahibi hastanelere, e, biliyorsun şu an çok konuşuluyor maske, koruyucu kıyafet, e, ateş ölçer, e, solunum cihazı gibi e, eksikleri var hastanelerimizin. Her ne kadar e, devletimiz tabii elinden geleni yapsa da eksikleri gidermek için. E, biz de herhalde yine öyle bir yardım yapmak için e, şu anda e, kolları sıvamış durumdayız.
Harikasın. Hani bu çok yönlülükte, her türlü aktiflikte hem annelik görevini yapıyorsun, hem okuldaki görev devam ediyor, hem mücevher konusundaki iş devam ediyor, hem sosyal <laughs> sorumluluklar devam ediyor.
<laughs>
Peki sen enerjini nasıl bu kadar pozitif ve yüksek tutabiliyorsun?
Ee, tabii hiç kimse her zaman e, pozitif ve yüksek enerjili olamıyor. Biz aslında bunu e, biliyoruz. Kadınlar özellikle zaman zaman e, hayatın zorluklarıyla karşılaşabiliyorlar. Benim de e, kötü dönemlerim de oluyor ama e, ben şuna inanıyorum. Yani zihin gücüyle duygularımızı yükseltebileceğimize inanıyorum ve her şeyin aslında zihnimizde olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla kolay kolay o negatif frekansa kendimi düşürmemeye çalışıyorum.
Kötü hissettiğim zaman ya egzersiz ya doğada yürüyüş, yani o an zihnimi o kötü düşünceden uzaklaştıracak bir aktivite yapmaya çalışıyorum e, aslında. Bazen meditasyon yapıyorum ama bazen öyle e, zor zamanlarımız olabiliyor ki e, meditasyon da yapamıyor insan zihnindeki düşüncelerden. Çünkü zihni boşaltmak gerçekten zor bir şey. Yani e, bir e, hani Buda olmak <laughs> bayağı zor bir şey. Dolayısıyla da zihnimi başka e, sıkıntılı olduğum şeylerden başka şeylere yönelterek o zamanı öyle geçirmeye çalışıyorum ve zaman her şeyin ilacı gerçekten de aslında. Biraz sakin kalmak, sakin durmak ki bence bu süreç bize bunu öğretiyor, değil mi? Sakin kalıyoruz mecburen yani.
Yani kendimize dönüp mecburen farkında olarak dışarıya çok işim vardı, zamanım yoktu falan diye kaçamıyoruz. Gayet içimize doğru gitmek zorundayız.
Aynen, aynen. Çok yüzleş. Her, bence herkes kendisiyle yüzleşiyor e, şu anda diye düşünüyorum. Yani her ne kadar e, biliyorum toplumda çok e, insanlar e, başka şeylerle de uğraşıyorlar. İşte ev hanımları ev işleriyle uğraşıyorlar, beyler ekonomik kaygılarla uğraşıyorlar ama e, çok fazla hayatımızda enerjimizi yönlendirdiğimiz e, faktör ortadan kalktı. Yani dikkatimizi dağıtabileceğimiz bir şey yok. <laughs> Eninde sonunda kendimizle baş başayız gibi bir durum var.
Evet, kaçış yok artık, mecburen biz bizdeyiz. E, Sanırım bu koronanın yani en büyük faydası bu oldu. Çok yüksek bir farkındalık herkese getiriyor her alanda. Ee, senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
<laughs> Ben seni ve tabii e, M A G ailesini çok uzun süredir tanıyorum ve çok e, severek e, takip ediyorum. Kendim de zaten Ankara'da dört yıl e, okumuş, e, üniversiteye gitmiş bir insan olarak Ankara'yı da çok... Bir koptuk mu?
Yayında bir kopukluk oldu.
<laughs>
Evet, geri geldik.
Ben konuştum o sırada. <laughs>
<laughs> Sağ ol.
Yani tekrarlamam gerekirse M A G ailesini ve on, sizlerle sürdürdüğüm ilişkiden ne kadar mutlu olduğumu söyledim. Ee, hani sen de e,
Sağ ol. Biz de seviyoruz.
kurucusu olarak her zaman e, kaliteli duruşunuz ve e, çok yararlı içeriklerinizle e, gerçekten benim de yer almayı çok sevdiğim bir e, dergi olarak e, hayatımdasınız çok uzun süredir. <laughs>
Çok teşekkürler. Biz de seni çok seviyoruz. Bu çok yönlü çalışmalarının, başarılarının devamını diliyoruz. Takip ediyoruz ve zaten sağ ol, sen de bize sık sık konuk oluyorsun. Çok teşekkür ederiz yayına da katıldığın için. Gene görüşmek üzere diyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Beril'cim. Güvende kal, sağlıklı kal diyorum. Çok sevgiler.
Sen de öpüyorum. Hoşça kal. <laughs> MAG'la Evde Kal, Sağlıklı Kal, Mutlu Kal programlarımız sürüyor. Akşam dokuzda yine astrobatik olarak tanıdığınız e, sevgili ve astrolog Aylin'le beraber e, çok güzel bir yayınımız olacak. Tabii hepimizin merak ettiği bu gelecekle ilgili süreçleri konuşacağız. Bakalım neler çıkacak. Akşama görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.